Evet arkadaşlar, bakın karavanı beğenenler abilerimizden birisini yakaladık Ankara Çubuk'tan.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Karavan, kara, benim adım Soner. Karavanı çok beğendim fakat biraz sanki arkası küçük gibi geldi de e, sahibi katlandığını söyledi.
Küçük gibi. Evet evet zaten hani belli standartlarda olması gerekiyor.
Katlanıyormuş tekrar, e, aynen yatak oluyormuş. O sıkıntıyı çözdü e, arkadaşımız. Ama fiyat konusunu daha konuşmadık.
Ne kadar abi fiyatlar söyle.
Önünde bulunmuş olduğumuz karavanlar görmüş olduğunuz donanımlarla beraber üç yüz yetmiş bin lira.
Evet. Kaç?
üç yüz yetmiş bin lira.
Kışın kaç paraydı festivalde?
iki yüz yedi idi.
üç yüz, şimdi kaç?
üç yüz yetmiş. Yani bu da gösteriyor ki şu an gerçekten hani ee, iyi bir de yatırım aracı aynı zamanda.
Evet. O kışın alsaydın abi kârdaydın.
Peki bana ne olur?
Heh.
Bana ne olur en son?
Kameranın karşısına zorlayalım.
Ee,
Evet, kameranın karşısında
<laughs>
altı üstü konuşulur.
alt üstü konuşulur diyor.
Ne kadarlık?
A- abime fuara özel güzel bir Webasto hediye ederiz.
Benden temiz, temiz
Yani o ne oluyor? Bastro neydi onu da söyle.
Isınma sistemi.
Güzel. O da çok önemli detaylardan birisi.
ısınma sistemi derken?
İçerisine mazotlu ısıtıcı.
E kışın?
Benden hediye sana.
Ha, o hediye.
Güzel.
Tamam, e, siz adresinizi verin. Bir ara konuşmaya gelirim.
Tabii tabii.
İnşallah hayırlısıyla olursa.
Abimize artık bu fiyatı fixleyelim.
<laughs> İnşallah,
<laughs> Almak istersen.
Yani fuara özel ee, gelen misafirlere de hediyesiz göndermeyiz tabii İsa Bey.
inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Sizin
Söylemek.
Ben de teşekkür ediyorum.
sizin isminizi söylemeleri yeterli.
Ee, başarılar diliyorum size de.
Teşekkür ederiz.
Sizi daha önceden de takip ediyorduk.
Evet.
Bayağı bir ta- takipçiniz var. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Bizi takip edin, indirimleri kaçırmayın. Ne diyeyim artık.
Tamam, tamam.
Abi kolay gelsin. Fazla tutmayalım. Hemen dönelim size. Evet, anlatalım abi hızlıca özelliklerini.
İsa'cığım tekrardan burada da seni görmek mutluluk.
Evet, dönelim şöyle kamera karavanımızı da gösterelim.
Hemen ee, Çubuk Turşu Festivali'ne katıldık. Çünkü Türkiye'deki en büyük organizasyonlar arasında. Şu an ee, yaklaşık bir milyon misafir bekliyor bu organizasyon.
Evet.
Bu yüzden Türkiye'nin en köklü, en eski karavan firması.
Mikrofonu sen tut, ben şöyle çevireyim hatta, gel. Evet. Abi arkadaşlar aracı önüne araç takıyorsunuz, götürüyorsunuz.
Türkiye
Ne kadarlık bir araç gücü olması gerekiyor?
tabii tabii. Şu an ee, model, görmüş olduğunuz model beş yirmi beş modeli. Bunun için iki yüz elli Newton üzerinde bir araçla sıkıntısız gidebilirsiniz.
Taşıyabilirsiniz istediğiniz yere.
Tabii tabii tabii.
Başka ne soruyor ziyaretçiler sizlere?
Yani bu görmüş olduğunuz karavan, yani bunun dört yirmi versiyonu var.
Hı hı.
üç yetmiş beş vardı. Onun üretimden ee, kaldırdık.
Yeriniz nerede onu da söyleyelim.
Tabii. Yerimiz Ankara Otonomi'de.
Otonomiden alabiliyorsunuz.
Tabii.
Uzak değil, yakın aslında arkadaşlar. Erba merba yazınca herkesin aklına tokat mokat geliyor ama.
Tabii tabii Ankara'nın kesinlikle kesinlikle.
<laughs> Peki. Son olarak ne söylemek istersin? İletişim bilgilerini de verelim. Devam edelim ondan sonra gezmeye.
Bütün halkımızı bu festivalde kesin bekliyoruz.
İçeriği de gösterelim. Merak edenler olabilir.
Tabii tabii.
Bizim daha önceki videolarımızı çekmiştik arkadaşlar. İçerisi çok büyüktü. Şöyle hızlıca geçelim. Bakın burası kocaman bir alan oluyor. Aslında burayı üç yüz altmış derece kamerayla çekmek lazım. Burada bir tane çift kişilik yatak var. Mutfak var. Zaten pikniğe gidiyorsunuz. Yatmadan yatmaya kullanacaksınız. Burada dolaplar var arkadaşlar. Zor açılıyor. Çıt diye bakın zor açılıyor.
Zor değil o yolculuk esnasında açılmasın diye mıknatısla.
Açılmasın diye. Burada da W C ve şey duş alma yeri var.
Duş alanımız var mevcut.
Ocak da burada zaten, daha ne olsun.
Tabii tabii.
Her yer zaten dolap arkadaşlar. İhtiyacınız karşı özel olarak isteğe göre değişiyor arkadaşlar. İsteğini değiştirebiliyorsunuz. Burada da bir tane havalandırma var. Abim kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum İsa'cığım.